Sahte, sahte aydın gömleği giyenler kulak versin. Özür denen şu haltı yiyenler kulak versin. Hepimiz Ermeniyiz diyenler kulak versin. Rüzgara karşı yaptı alayınız çişini. Sizin gibi aydını yediden yetmişini. Bana, bana bakın Türk'e diş bileyen özürlüler, Ermenilerden özür dileyen özürlüler. Size aydın diyorlar, dalayan özürlüler. Köpek bile, köpek bile göstermez sahibine dişini. Sizin gibi aydının yediden yetmişini. Kiminiz profesör, kiminiz yazarsınız. Türk ekmeği yersiniz, yedikçe azarsınız. Arkasından her türlü kuyuyu kazarsınız. Yeter artık, bırakın, bırakın bu milletin peşini. Sizin gibi aydının yediden yetmişini. Bu, bu özürden gayeniz çıbanı uçlandırmak. Güya Türk'ün ağzıyla Türkleri suçlandırmak. Ermeniye koz verip tezini güçlendirmek. Kaç dolara kestiniz bu özürün fişini? Sizin gibi aydını yediden yetmişini. Her biriniz Nobel'lik bir Orhan Pamuksunuz. Esasını sorarsan ondan da yamuksunuz. Türk'ün canı yanarken, Türk'ün canı yanarken gözünüz yumuksunuz. Kör olur görmezsiniz Ermeni tetişini. Sizin gibi aydının yediden yetmişini. bin dokuz yüz on beşten dem vurmayın hiç bana. Vurursanız buyurun söyleyin Erivan'a. Açalım arşivleri, her şey çıksın meydana. Kim soykırım ettiyse edeni etmişini. Sizin gibi aydının yediden, yediden yetmişini. bin dokuz yüz on beşte köyleri basan kimdi? Yaşlı ve kadınları iplere asan kimdi? Kundakta bebeklerin başını kesen kimdi? Konuşalım tarihin gelmişi gitmişini. Sizin gibi aydını yediden yetmişini. Dünyanın her yerinde kuş pusular kuruldu. Büyükelçi, konsolos, ateşeler vuruldu. Ne bir özür dilendi, ne hal hatır soruldu. Ermeni yapmadı mı terörün müthişini?
Sizin gibi aydının, sizin gibi aydının yediden yetmişini soruyorum. Soruyorum, taşnak ne? Ne iş yapar asala? Asala dedim miydi başlarsınız masala. Bakın beyler, bu işler sizi aşan mesele. Haddinizi aşmayın. Herkes yapsın işini, sizin gibi aydının yediden yetmişini. Plan dedim, kızdınız. İşte siz plansınız. Yıllardır boynumuzda beslenen yılansınız. Tehcirde gidenlerden geriye kalansınız. O yüzden biliyorum karnınızın şişini, sizin gibi aydının yediden yetmişini. Meşhur atasözüdür. Domuz gönü post olmaz. Ermeniden dost olur ama sizden dost olmaz. Bir ülkede ihanet bu kadar serbest olmaz. Ozan Arif, Ozan Arif bulmak zor Türkiye'nin eşini. Sizin gibi aydının, sizin gibi aydının yediden yetmişini.
Plan yapmayın plan gitmez Karadeniz'de, kahpeluk yalan dolan tutmaz Karadeniz'de. Kahpeluk yalan dolan tutmaz Karadeniz'de. Meconisine Rus'u pusu kurmasın pusu, bölücülük borusu da ötmez Karadeniz'de. Bölücülük borusu ötmez Karadeniz'de. Haydi eller. Bırakın çan çalmayı, Ermenici olmayı, millet böyle dolmayı yutmaz Karadeniz'de. Millet böyle dolmayı da yutmaz Karadeniz'de. O gün öyle desinler, bugün böyle desinler. Fatihalar yasinler, bitmez Karadeniz'de. Fatihalar yasinler da bitmez Karadeniz'de.
Şerefini, şanını ortaya kor canını, şerefini, şanını ortaya kor canını. Hiç kimse vatanını satmaz Karadeniz'de. Hiç kimse vatanını da satmaz Karadeniz'de. Vatan satsa bir kişi anında biter işi. Vatan satsa bir kişi leşi sürülür leşi. Türk ve İslam güneşi batmaz Karadeniz'de. Türk ve İslam güneşi de batmaz Karadeniz'de. Türk ve İslam güneşi batmaz Karadeniz'de.